İbn Hazm'ın El-Muhallası'ndan bir alıntı yapmış. Bildiğiniz gibi İbn Hazm el-Endülüsü'nün El-Muhalla adlı bir eseri vardır. İbn Hazm bu eserinin 11. cildinin 224 nolu sayfasında, Beyrut baskısı cilt 12 sayfa 160 şöyle diyor. Tebük seferinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme içlerinde Ebu Bekir, Ömer, Osman, Talha ve Sa'd'ın da bulunduğu bir grubun suikast düzenlediği yazılıdır. Ancak İbn Hazm bu rivayeti, rivayetin senedinde yer alan Velid bin Cemi'den dolayı kabul etmez. Çünkü bu raviyi zayıf bilir. Ancak Velid bin Cümey için İbn Hacer Askalani Tehzib-ü Tehzib'de sadık diyor. Salih Ucli, Ucli değil İcli, Marifetü Sikat'ta Sika diyor. Hadise şu, İbn Hazm El-Muhalla isimli eserinde münafıklardan bahsediyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o münafıkları bildiğini, tanıdığını, isimlerini zikrettiğini söyleyen rivayetleri reddediyor İbn Hazm. Yani Efendimiz bunları tanımıyordu diyor. Ve o doğrultuda bu konuyla ilgili Kur'an ayetlerini tek tek ele alıyor. Onlara kendince cevap veriyor. Sonra rivayetleri ele alıyor. Onlara cevap veriyor. O çerçevede şöyle diyor. Bir kısım rivayetler üzerinde dura dura geliyor ve emma hadisü Huzeyfe, bu konuda Huzeyfe hadisine gelince fesakit, bu rivayet sakıttır diyor. Yani delil olma özelliğine sahip değildir. لِأَنَّهُ min tarikil Velid ibn Cümey, çünkü bu rivayet Velid bin Cümey tarikiyle gelmiştir. Ve huve halik, bu zat haliktir. Halik genellikle çok münker veya uydurma rivayet nakleden kimselere denir cerh tadil kitaplarında. Hüccet olmaktan, rivayeti delil olarak kullanılmaktan düşmüş, sakıt olmuş kimseler hakkında söylenir. Ve la nerahu ya'lemu men vada'al hadis ve Velid bin Cümey bu Huzeyfe hadisinin ki ne olduğunu söylemiyor İbn Hazm. Huzeyfe hadisinden maksat nedir? Onu söylemiyor. Velid bin Cümey'i tazif ettikten sonra diyor ki ve la nerahu ya'lemu men vada'al hadis, bu hadisi kimin uydurduğunu Velid bin Cümey'in bildiğini de zannetmiyoruz diyor. Bu rivayeti biri uydurmuş. Velid bin Cümey de bu uydurma rivayeti nakletmiş ama bu kimin uydurduğunu bu zat bilmiyor bu rivayeti diyor İbn Hazm. Fe innehu kad rava ahbaren, bu Velid bin Cümey demek ki gafil bir ravi demek istiyor İbn Hazm. Zira o diyor bir kısım haberler nakletmiştir, rivayet etmiştir. Fiha, o rivayetler cümlesinden olarak enne Ebu Bekir'in ve Ömer'e ve Osman'e ve Talha'te ve Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anhum eradu katlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ilqahi minel akabe fi Tebuk.
Velid bin Cümey'in naklettiği rivayetler arasında bu da vardır diyor. Bu rivayete göre Hazreti Ebubekir, Ömer, Osman, Talha, Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhum Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i öldürmeyi kurmuşlar. Böyle bir plan yapmışlar. Ve ilkâuhu minel akabe, Tebük dönüşünde olayın detaylarını göreceğiz. Tebük dönüşünde bir patika yol var. Böyle bir tarafı uçurum, bir tarafı dağlık, bir dar bir geçit var. O geçitten aşağıya Efendimiz'i atmayı planlamışlar. Ve hâdâ huve el kezibul mevdu'. İbn Hazm diyor ki bu yalan ve uydurmadır. Ellezî yat'anallâhe teâlâ vâdi'uhu. Bu rivayeti uyduran kişi Allah Teala'ya taan etmektedir. Ve sakata taalluku bihi. Dolayısıyla böyle bir rivayeti ele almak, bunu değerlendirmek, bunu hüccet olarak alıp üzerine bir şeyler bina etmek doğru değildir, sakıttır. Velhamdülillahi Rabbil alemin diye de bitiriyor. Tebük dönüşü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bir suikast girişimi olmuş. Bizim kaynaklarımızda bu nasıl yer almış? İmam Müslim'de var, Ahmet bin Hanbel'de var, Beyhaki Delail'de nakletmiş. Pek çok varyantı var. Özeti şu, efendim, Tebük'ten dönerken bir akşam üzeri muhtemel bir vadiye geliyorlar. Bir patika yol var, bir de aşağıdan daha geniş bir yol devam ediyor. Efendimiz orduya siz aşağıdan gidin diyor. Vadinin içinden gidin. Kendisi de o patika yolu tercih ediyor. Yanında iki tane sahabi var. Birisi Hazreti Huzeyfe, öbürü de Hazreti Ammar. Bunlardan birisi deveyi yularından tutup çekmek suretiyle götürüyor. Öbürü de arkadan deveyi sürüyor. Böylece Efendimizin o dar, tehlikeli yoldan salimen geçmesi için ona yardım ediyorlar. Bir ara Hazreti Ammar arkadan bir kısım sesler duyuyor. Döndüğünde farklı rivayetlerde 12, 14, 15 rakamları veriliyor. Bu kadar kişi yüzleri maskelenmiş vaziyette, şeylerle örtmüşler yüzlerini, bezlerle örtmüşler. Arkadan geldiklerini fark ediyor. Efendimizin üzerine doğru develerini, hayvanlarını sürerek o dar yoldan Efendimiz'i atmak üzere geldiklerini fark ediyor. Ve geri dönüyor, elindeki sopayla o hayvanların burnuna vurarak onları geri püskürtüyor.
Bir taraftan da Hazreti Huzeyfe Efendimizin bindiği hayvanı hızlandırarak çekip o tehlikeli yerden salimen geçmesini temin ediyor. Karşı tarafa o rahat alana, rahat yola geçtikten sonra Efendimiz Hazreti Ammar'a diyor ki bunlar kimdi fark edebildin mi? O da diyor ki yüzleri peçeliydi, maskeliydi, fark edemedim ama hayvanlarından tanıdım. Efendim, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onların kim olduklarını söylememesini söylüyor. Ya Resulallah bunları böyle bırakacak mıyız diyor. Efendimiz cevap olarak diyor ki Muhammed sahabesini, arkadaşlarını öldürüyor dedirtmem. O yüzden onlar hakkında herhangi bir şey yapmıyor Efendimiz. Bir kısım rivayetlerde bu konuşmanın Hazreti Huzeyfe ile Efendimiz arasında geçtiği de naklediliyor. Bizim kaynaklarımızda geçen şekli budur. Herhangi bir isim yoktur. Herhangi bir tasrihat yoktur. Ama böyle bir olay var. Olayı yapan kişiler maskeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya hayvanlarının tanınmasından veya işte gayrimetlu vahiy vasıtasıyla bunların kim olduğunu biliyor. Ama haklarında herhangi bir muamele yapmıyor. Bizim kaynaklarımızda geçen şekli budur. Burada İbn Hazm'ın bir kısım sahabenin isimlerini vererek naklettiği bir varyant görüyoruz. Bu varyant, bu sahabi isimlerinin nakledildiği varyant hiçbir sünni kaynakta geçmiyor. Bunun altını çiziyorum. Hiçbir sünni kaynakta geçmiyor. İbn Hazm da burada kaynak vermiyor. Bazı haberler diyerek naklediyor. Bu haberler nereden geldi? İbn Hazm bundan nasıl haberdar oldu? Doğrusu onu bilmiyoruz. Kendisi de bir izahta, açıklamada bulunmamış. İbn Hazm, İmam Muhammed bin Cerir et-Taberi'den çok alıntılar yapıyor. El-Muhalla'da vesairede çok alıntılar yapıyor. Bu olayı böyle isim vererek nakleden İmamiye'ye ait bir kaynak var. El-Müsterşid isimli. El-Müsterşid isimli bu kitabın yazarının adı da Muhammed bin Cerir et-Taberi. Bu yüzden bir kısım rical biyografi alimleri bu iki Taberi'yi, bunlar çağdaş aynı zamanda, birbirine karıştırabiliyorlar. İkisinin adı da Ebu Cafer Muhammed bin Cerir et-Taberi. Fakat bizim Taberi, Sünni olan İmam Taberi, Muhammed bin Cerir bin Yezid et-Taberi, İmami olan Muhammed bin Yezid bin Rüstem et-Taberi.
Sadece dede isimleri farklı. Künyeleri aynı, isimleri aynı, baba isimleri aynı, nispeleri aynı, her şeyleri aynı. Dolayısıyla muhtemeldir ki bu El-Müsterşid yazarı Ebu Cafer Et-Taberi'nin bu eseri, El-Müsterşid isimli eseri İbn Hazm'ın eline geçmiş. O bu esere muttali olmuş. Bunu İmam Taberi'nin naklettiğini zannetmiş ve isim vermeden öyle nakletmiş. Bu rivayeti böyle zikretmiş olabilir. Bu benim tahminim. Bu konuda ne İbn Hazm bir tasrihat veriyor, ne bu konu üzerinde yazan, araştıran, bu konu üzerinde duran herhangi bir kişi bu konuda bir tasrihat veriyor. Ben rastlamadım. İbn Hazm'ın eline bu rivayet nereden geçmiştir bilmiyoruz. Sünni kaynaklarda olmadığı kesindir. Şii kaynaklarda vardır. El-Müsterşid isimli eserde bu rivayet arkadaşlar nasıl geçiyor? Şimdi ona bakalım. Ravisi Velid bin Cümeyye El-Müsterşid isimli eserde. Ondan bu hadiseyi nakleden Ubeydullah bin Musa isimli ravi. Bu iki ravi de evet bir kısım rivayetleri Kütüb-i Sitte musannıfları tarafından da alınmış eserlerine. İmam Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde vesairede rivayetleri geçen insanlar bunlar. İmam Müslim bu Velid bin Cümey'in hadisini eserine aldığı için bir kısım hadis imamları tarafından da kınanmış. Keşke bunu yapmasaydı demişler. Çünkü her iki ravi de gerek Velid bin Cümey gerek Ubeydullah bin Musa cerh tadil kitaplarında Şii olduklarının altı çizilmiş iki ravidir. Her ikisi hakkında da cerh tadil kaynaklarında bazen fihi teşeyyü ifadesi geçiyor. Bu hafif bir cerhtir. Yani onda Şii eğilimleri var gibi. Ama bazen de Rafidiyyun diye geçer. Artık Rafizi denmiş bir ravinin rivayeti alınmamalıdır bizim kaynaklarımızda. Fakat böyle denmiş olmasına rağmen İmam Müslim'de daha başka hadis imamları da bu zatların rivayetini seçerek almışlar, eserlerine koymuşlar. Şimdi buraya kadar söylediklerimizin neticesi şudur. El-Velid bin Cümey hakkındaki cerh ve tadil ifadeleri, bizim cerh tadil kitaplarımızdaki cerh ve tadil ifadeleri tearruz halindedir. Yani hem cerh edenler var, ağır biçimde cerh edenler var, hem de sikadır, güvenilirdir vesairedir diye tadil edenler var, tevsik edenler var. Böyle bir durumda ne yaparız? Böyle bir durumda şu kuralı işletiriz. Eğer bir cerh ile bir tadil tearruz ederse Cerh müfesser ise cerh takdim edilir. Yani bir alim dedi ki falan ravi zayıftır, metruktur. Bir başka alim dedi ki sikadır, güvenilirdir. Bu ikisi arasında nasıl tercih yapacağız? Zayıftır, metruktur diyen kişi bu cerhini gerekçelendirmişse o cerh tadile, tevsike takdim edilir. Burada da cerh gerekçelendirilmiş, yani bu ravinin rafızi olduğunu söyleyenler var. Hakkındaki bir kısım ifadeleri okuyayım. Velid bin Cümey üzerinde duran Şii raviler İbn Hazm'ın tazifinin yanında diğer ulemanın tevsikini zikrederek bakın diyorlar. İbn Hazm burada tek kaldı. Sizin güvenilir alimleriniz bu adamı tevsik etmişler. Dolayısıyla güvenilmesi lazım. Bakalım durum nedir? Genellikle Mizzi'nin Tehzibül Kemal'ini, İbn Hacer'in Tehzibü't Tehzibini, Zehebi'nin Mizanını kaynak göstererek bunu yapıyorlar. Şimdi Ebu Ubeyd el-Acurri Tehzibül Kemal'den okuyorum. Kale Ebu Ubeyd el-Acurri an Ebi Davud kâne muhterikan şiiyyen caze hadithuhu. İmam Ebu Davud demiş ki bu adam fanatik bir Şiiydi. Hadisi caizdir. Ne demek caze hadithuhu? Hadisini yazmak caizdir. Hadisi yazılan herkes muteberdir. Bu hadisle ihticaç edilir. Bu hadis delil olarak kullanılır diye bir şey yok. Hadis yazılır. Belki itibar için, belki istişhat için, belki de uydurma olduğunu bileyim, kaydedeyim ve başkalarına nakledeyim diye de yazılır. Ama genellikle itibar ve istişhat için yazılır. Başka rivayet varsa bunu destekleyen bu ikisi birbirini takviye eder. Bu maksatla yazılır. Tadil eden raviler, cerh tadil imamları var. Mesela onlardan da birkaç örnek okuyayım. Kale Ebu Bekir İbni Ebi Hayteme an Yahya ibn Ma'in sikatun. Yahya bin Ma'in'in bu zat hakkında sika dediği nakledilmiş. Kale Muaviye ibn Salih seeltu Yahya ibn Ma'in anhu fekale uktub anhu fakat ketebna anhu. Ondan hadis yaz, biz bu zattan hadis yazdık diyor Yahya bin Ma'in. Ve kâle Ebu Hatim saduk, doğru sözlü. Sika aynı zamanda sikadır. Hasenül hadis, hadisi hasendir veya güzeldir. Terim de olabilir buradaki hasen ifadesi, sözlük anlamıyla da olabilir. Ve Ebu Nuaym etkanu minhu. Ebu Nuaym ondan daha mutkındır, daha sağlamdır. Efendim.
Kâle Ahmad ibn Abdullah el-İcli sikatun ve kâne alimen bil Kur'an re'sen fihi. Kendisi bir kıraat hocası aynı zamanda bu Velid bin Cümey. Efendim İcli de bunu söylüyor. Sikadır diyor. Kur'an'ı iyi bilirdi. Bu konuda ileri gelen bir zat idi. Şimdi bu türlü tadiller var. Bakın tadillere sikadır, saduktur, hasenül hadistir, hadisi güzeldir, mutkındır, sikadır. Bu gibi müphem ya da gerekçelendirilmemiş tadil ve tevsik ifadeleri var. Cerh edenlere bakalım. Oradaki cerh nasıl müfesserdir? Onu görelim. وَالَّذِي فِي كِتَابِ İbn Sa'din فِي الطَّبَقَةِ السَّابِعَ مِنْ اَهْلِ الْكُوفَ. İbn Sa'd Tabakatul Kübra'da nakletmiş. Et-Tabakatul Kübra'da bu zatı ve kâne sikaten sadukan inşallah Teala ketirel hadisi hasenel heyeti. Bunlar da müphem tadil ifadeleri. Sonra devam ediyor. Ve kâne yeteşeyya. Teşeyyü fikirleri vardı. Ve yervi ahadith fi teşeyyüh münkera. Teşeyyüh konusunda münker hadisler rivayet ederdi. Ve du'ife bidâlike inde kesîr minen nâs ev da'ufe. Pek çok alim nezdinde bu sebeple bu zat zayıf addedilmiştir. Ve kâne sahibel Kur'an, kıraat konusunda, Kur'an ilimleri konusunda mütebahhir idi. İbn Hibban onu Kitab-ı Sikat'ta zikrediyor ve diyor ki rava anhu ehlül Irak vel guraba, Iraklılar ve garipler ondan hadis naklederdi. Ve kâle Yakub ibn Süfyan, Yakup bin Süfyan şiiyyun, bu zat Şiidir demiş. Ve in kâle kail rafidiyyun lem unkir aleyhi. Eğer birisi de ona rafizidir dese onu inkar etmem. Yani tasdik ederim, onaylarım bu zatın rafızi olduğu söylenirse. Ve huve münkerul hadis, münkerul hadistir. Yani naklettiği hadisler münkerdir. Ama münker olmayan hadisleri de var diyeceğiz. Çünkü bundan Müslim, Ahmet bin Hanbel rivayette bulundu. İşte orada İbn Hibban'ın tespiti gündeme geliyor. İbn Hibban bu zatı Kitab-ı Duafa'da zikrediyor ve diyor ki pek çok ravi için bu tarz tespitleri var İbn Hibban'ın. Onlar çok kıymetli tespitler gerçekten. Diyor ki münker şeyler rivayet eder sıkça. Bu rivayetler çoğalıp da desteksiz kalınca bu böyle zatlar, böyle raviler terk edilmeyi hak eder. Şimdi bu zat içinde aynen bu söylenen şey doğru. Çok münker rivayet diğerlerine baskın gelecek şekilde naklettiğinde artık böyleleri terk edilir. Şimdi bu Ubeydullah bin Musa, Velid bin Cümey'den bu rivayeti nakleden kişi efendim Bu zatın metruk ravilerden olduğu söylenmiş. Terekehu Ebu Abdullah Ahmed bin Hanbel li teşeyyu'ihi. Ahmed bin Hanbel Şiiliği sebebiyle bu zatı terk etmiş. Efendim. Fakat utibe Ahmedu ala rivayetihi an Abdurrezzak. Ahmed bin Hanbel bu zatın rivayetini terk etmiş ama Abdurrezzak'tan hadis nakletmiş. Diyorlar ki Abdurrezzak da teşeyyü'le itham edilmiş. Sen ondan hadis aldın, bunun hadisini terk ettin. Niye böyle oldu? Ve zekere enne Abdurrezzak reca'a an zalik. İmam Ahmed diyor ki Abdurrezzak bu görüşünden rücu etmiştir. Teşeyyü görüşünden rücu etmiştir. Şimdi baktığımızda hem Velid bin Cümey hakkında hem Ubeydullah bin Musa hakkında bu tür ağır cerh ifadeleri var. Böyle olunca ve bu cerhler gerekçelendirilmiş. Hatta İmam Bezzar da Velid bin Cümey hakkında çok ağır bir ifadesi var. Onu okuyayım. Efendim, bu şeyi naklettikten sonra bu çok önemli. İmam Bezzar'ın bu tespiti çok önemli. Bu Efendimiz'e suikast girişimini benim ilk başta sünni kaynaklarda geçiyor dediğim şekilde İmam Bezzar da naklediyor. Hz. Ammar değneğiyle işte yüzü peçeli adamların hayvanlarının burnuna vurmuş, onları geri püskürtmüş. Ve hazel hadis la na'lemuhu yurva bihazel lafız. Bu hadisin bu lafızla nakledildiğini bilmiyoruz. Hazreti Huzeyfe'den ve onun Efendimiz'den nakli olarak ancak bu tarikten biliyoruz diyor. Sadece bunu biliyor. Kad ruviye an Huzeyfe min gayri hazel vecih. Bu olay Hazreti Huzeyfe'ye dayandırılarak bu tarikten, bu senetten başka senetlerle de nakledilmiştir. Ve hadel vechu ahsanuha ittisalen ve aslahuha isnaden. Bu benim naklettiğim senedinin muttasıl olması bakımından bu rivayetler içerisindeki en güzel ve en sağlıklı rivayettir diyor. İlla enne Ebu Tufeyl kad rava anin nebiyyi ahadith. Ebu Tufeyl Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde doğmuş, dünyaya gelmiş, onu görmüş, ondan hadis nakletmiş sahabenin küçüklerinden bir ravi radıyallahu anh. Onu söylüyor İmam Bezzar ve devam ediyor. Diyor ki vel Velid ibn Cümey hâdâ fe ma'rufun. Bu zat bilinen tanınan biridir. Bu Velid bin Cümey bilinen tanınan biridir. İlla ennehu şu kadar var ki kânet fihi şiiyyetun şedide. Bu zatta şiddetli bir Şiilik vardı. Yani fanatik bir Şiiydi bu zat diyor. وَقَدْ اِحْتَمَلَ اَهْلُ الْعِلْمِ حَد۪يثَهُ. Böyle olmasına rağmen ilim ehli bu zatın hadisini aldılar, dinlediler ve haddetu anhu ve ondan rivayette bulundular. Şimdi bütün bu tespitler bizi şöyle bir noktaya getiriyor. Bu Olayı nakleden Velid bin Cümey hakkında da sadece İbn Hazm'ın cerhi yok. Şiddetli cerhler var ve müfesser. Cerhler müfesser. Yani açıklanmış, gerekçelendirilmiş cerhler bunlar. Rivayeti ondan nakleden kişi, bunu nereden biliyoruz? Müsterşit'ten biliyoruz. Ubeydullah bin Musa, onun hakkındaki cerhleri de az önce okudum. Dolayısıyla bu rivayeti birbirinden nakleden ve Ebu Tüfeil vasıtasıyla Hazreti Huzeyfe'ye dayandıran bu senet de yer alan bu iki ravi muhtelefun fih gibi görünüyor ama gerekçeli biçimde şiddetli cerhlerle cerh edilmişler. Mesele bundan ibaret değil. Bir önemli husus daha var. El-Müsterşit yazarının bizim cerh tadil kaynaklarımızda zikri geçmektedir. Bu zatın Şii olduğu, imami olduğu, Rafizi olduğu vurgulanmaktadır. Geldiğimiz nokta şudur. Sünni kaynaklarda bu olay zikrediliyor ama kesinlikle isim yok. Bu olayın failleri kimdir? Bu suikasti düzenleyenler, bu girişimde bulunanlar daha doğrusu kimdir? Zikredilmiyor. Hiçbir şekilde isim tasrihatı yok. Hatta Efendimiz Hazreti Huzeyfe'ye veya Hazreti Ammar'a bunları kimseye söyleme diyor. Rivayette böyle geçiyor. Böyle bir şey de var bizim kaynaklarımızda. Bunları kimseye söyleme. Bir şey yapmayalım mı? Yapmayalım. Çünkü Muhammed arkadaşlarını öldürüyor dedirtmem diyor Efendimiz. O zaman soruyoruz. Siz bu isimleri nereden öğrendiniz? İbn Hazm muhtemelen dediğimiz gibi Müsterşit'ten aldı veya bir başka imami kaynaktan aldı, bilemiyoruz. Ama bu kesin ki İbn Hazm bunu bir Şii kaynaktan aldı. Benim tahminim iki Taberi'yi birbirine karıştırdı İbn Hazm. Muhtemeldir, çok muhtemeldir. Dolayısıyla bizim kaynaklarımızda geçmeyen bu tasrihatı siz nereden aldınız? Bu Müsterşit İmamiye Şiasının en kadim rivayet kaynaklarından biridir. Fakat burada da senet mütekamil değil, muttasıl değil. Müsterşit yazarıyla Ubeydullah bin Musa arasında dediğimiz gibi bir asır var. Neresinden bakarsanız bakın patır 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 dökülüyor rivayet. Ama İbn Hazm böyle demiş, sizin kaynaklarınız Velid bin Cümey vesaire. Burada soru şu. Bu isimleri tasrih eden rivayet senedinde Velid bin Cümey'in geçtiği bu rivayetin metnini bize gösterin, senedini bize gösterin, üzerinde duralım. Bizim kaynaklarımızda geçen senedi zikredilmeyen herhangi bir rivayet bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Senedini göstereceksiniz, bakacağız. Şöyle bir takıntımız da yok. Bizim kaynaklarımızda geçen her rivayet muteberdir. Biz ona dört elle sarılırız. Neye mal olursa olsun. Hayır. Dolayısıyla burada Şiilerin yapması gereken şudur.
Velid bin Cümey'in tevsiki tadili üzerinden gidip de bu rivayet bak işte güvenilir olmalıdır demek hiçbir şekilde ciddiye alınabilir ilmi bir şey değil. Bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Yapmanız gereken şudur. Bu rivayetin isim tasrih edilen varyantını bize bizim kriterlerimiz bakımından güvenilir olan bir senetle getirin, önümüze koyun, öpüp başımıza koyalım. Orada sahabi isimleri tasrih edilmiş olsun. Evvel, sani, salis o da olabilir, onu da kabul ederiz. Veya Ebu Şurur, Ebu Devahi o da olur, onu da kabul ederiz. Yeter ki bizim kriterlerimiz doğrultusunda güvenilir bir senedi olsun bu rivayet.